Arkadaşlar merhaba. 5434 ve 5510 için katsayı farkı ve refah payına ait kesenek bildirimlerimize bu videoda da devam edeceğiz. Bunun için KBS sistemine tekrar giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bir önceki videoda 5510 sayılı kanun katsayı farkı aylıksız izindekiler grubunda kalmıştık. Şu üst kısma dikkat ederseniz ben okul öncesine geçtim. Çünkü bir önceki videoda yüklediğim tekst dosyaları meslek teknik eğitim grubuna aitti arkadaşlar. O grupta aylıksız izindekiler için bir bildirgem mevcut değildi. Dolayısıyla bu kısmı okul öncesi verileriyle yapacağım. Bunu kesenek mantıktaki tutarlara eklemedim arkadaşlar. Burada hemen sol tarafta bir emsan seçeneği var arkadaşlar. 2022 Ocak seçiyoruz ve buradan 5510 sayılı kanun katsayı farkı aylıksız izindekiler butonuyla bu gruba ait emsan tekst dosyasını indiriyorum bilgisayarıma. Daha sonra arkadaşlar bu aylıksız izindekiler için olduğundan şuradaki aylıksız izinli personel GSS alanından 3. seçeneği ek mahiyette sadece bir dönem seçeneğini seçiyorum arkadaşlar ve iş yeri statüsünü seçtikten sonra personel statüsü olarak da ikinci sıradaki 5510 sayılı kanun yürürlüğe girdikten sonra sigortalı olanlar seçeneğini seçiyorum. Çünkü 5510 için kesenek bildirimi yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Burada ek bodro sebebi var arkadaşlar. Ben katsayı farkı bildirimi GSS seçtim. Fakat siz burada başka bir ek bodro sebebi de seçebilirsiniz arkadaşlar. Buranın çok bir önemi yok. Şu dönemi doğru seçtiğiniz, maaş ödeme dönemi ve ait olduğu dönemleri doğru seçtiğiniz sürece burada ek bodro sebebinin bir önemi yok arkadaşlar. Burada yükleme yapacağınız dosyalarda açılan penceredeki diğer seçenekleri de seçebiliyorsunuz. Tereddüt etmeyin arkadaşlar burada ek bodro sebebi kısmında. Daha sonra ise maaş ödeme dönemini seçiyorum arkadaşlar. 28 Ocak 2022. Bu dönemi de siz kişiye yaptığınız ödeme tarihini de seçebilirsiniz. Ödeme emri üzerindeki tarihi de arkadaşlar. Burada önemli olan ödemenin yapıldığı tarih ile ait olduğu dönem veya bildirgenin verildiği dönem daha doğrusu arasında 10 gün geçmemesi. Dolayısıyla bu tarihi de buna göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ödeme yaptıktan sonra 10 gün içerisinde bu bildirgeyi vermemiz gerekiyor. Ait olduğu dönem ise Aralık 2021 seçtim arkadaşlar. Daha sonra kullanıcı adı ve şifresiyle giriş yapıp Şu açılan pencereden dosya aç yapıp indirmiş olduğum 5510 katsayı farkı aylıksız izinde Emsan text dosyasını Open tuşuyla açıyorum arkadaşlar ekrana. Gördüğünüz gibi burada 3 personelim var. Verileri kontrol et dediğimde 256 liralık bir tutar oluşuyor. Gönder yapıyorum arkadaşlar. Bunu ödeme emriyle karşılaştırdıktan sonra. Gördüğünüz gibi şurada raporum oluşuyor arkadaşlar. 256 liralık bir bildirge raporum mevcut. Dolayısıyla bu işlemi bu grup için yapmış oluyorum. Daha sonra arkadaşlar Emsan seçeneğinden 2022 Ocak dönemini seçip şu aşağıdaki kısımda 5434 sayılı kanun Refah diye bir seçenek var, buton var. Bu butonla bu gruba ait Emsan text dosyasını indiriyorum ve şuradan kesenek prim alanından arkadaşlar bunu ek mahiyette sadece bir dönem olarak bildiriyorum. Açılan pencerede iş yeri statüsünü seçtikten sonra personel statüsü olarak 5510 sayılı kanun yürürlüğe girmeden önce sigortalı olanlar, yani ilk seçeneği, yani son öncesi seçeneğini seçiyorum arkadaşlar. Daha sonra ek bildirge sebebi olarak katsayı farkı bildirimi, kamu görevlileri hakem kurulunun kararı gereği diye bir ek bildirge sebebi var. Ben bunu seçtim. Ek bildirge esas maaş ödemesinin yapıldığı tarih 27 Ocak 2022. Ait olduğu dönem ise Ocak 2022 seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra kullanıcı adı ve şifresiyle bir sonraki ekrana geçip indirdiğimiz text dosyamızı sisteme yükleyeceğiz arkadaşlar. Dosya aç seçeneğinden biraz önce indirmiş olduğum 5434 Refah ismindeki Emsan text dosyasını seçip Open tuşuyla ekrana açıyorum. Gördüğünüz gibi burada personele ait tutarlar oluştu arkadaşlar ve verileri kontrol et dediğim zaman gene hakem kurulu kararı seçtiğimiz için bir rakam değil, bir yazı şeklinde bir ifade belirecek. Bunu gönder yap butonuyla gönderiyorum ve tamam butonuyla onayladıktan sonra kesenek bilgi sisteminden raporumu kontrol ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2022 Ocak için bir ek bildirgem oluştu. 2694 lira 7 kuruş arkadaşlar. Bu tutarı alıp şuradaki kesenek matiğime şu alana yapıştırıyorum arkadaşlar. 5434 sayılı kanun diye üst kısımda. Buraya yapıştırdığımda gördüğünüz gibi kontrol rengimiz yeşile döndü. Dolayısıyla hem öncesi için Ödeme emri ve emsan text dosyamdaki tutarlar eşitlendi. Hem de fark 14 gün için 5510 için arkadaşlar. Ödeme emri ve emsan veri fark 14 gün içerisindeki tutarım eşitlenmiş oldu. Dolayısıyla ben bu grup için kesenek bildirimi yapmış oldum arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Gelecek videoda bu bildirimlere ait harcama yönetimi sisteminden, MYS'den emanet aktarımlarını yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.